Dedi ki Ömer Diken'e
Ömer Diken kim?
10.
10.
Mahkemenin başkanı,
Mahkeme
Şu anda nerede?
mahkeme başkanı.
tutuklu.
Şu anda tutuklu.
Şu anda bizi izliyordur inşallah.
Şu anda bizi izliyordur.
İnşallah izliyordur, öyle diyordu.
Bir selam söyleyin.
Ay dedik ya.
Yok, selam da söylemiyorum da izlediğini ümit ediyorum yani. İnşallah izliyordur.
Çünkü siz izlemiştiniz değil mi bu
Ali Türkşen.
Ya biz,
Evet, çok
programları?
bakın evet.
izledik.
Ben söyledim. Dedim ki beni mahkeme salonundan attı. Dedim ki erk değişir, kuvvet değişir. Bugün bu kuvvet sizin elinizde. Yarın öbür gün bu mahkeme salonuna oturursunuz, siz yargılanırsınız. Dedi ki siz terör örgütü mensupları gibi konuşuyorsunuz. Bize bu şekilde konuşamazsınız. Ortalık karıştı. Çıkın salondan. Çıkacak bir şey yok. Bak şimdi kelepçelendi. Kendisi oradan bizi izliyor. Bu kadar. İlahi adalet var. İlahi adalet var. Yani ben 3,5 sene hapis yattığımı unuttum vallahi bu manzaraları görünce. Ama hala kinli öfkeli değilim. Son derecede üzgünüm. Son derece üzgünüm. Yani gördüğüm manzaralardan o...
Neden kin ve öfkeli değilsiniz?
Ya neye kin ve öfke duyayım yani? Bu insanlar zaten böyleydi ya.
Ülke bu hale geldi.
O benim doğamda yok yani. Ben şimdi niye kinleneyim, niye öfkeliyim? Ama ilahi bir adalet vardı. Biz çok şükür.